Yusuf Arda bu ne?
Avokado.
Avokado. Peki bu ne?
Hindistan cevizi. Hindistan.
Hindistan cevizi. Bu ne? Ne?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Zeynoş neymiş bu?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi.
Hepimizin eline bir tane.
Peki. Bu ne?
Mu.
Smooth.
Mu.
Muz. Bu ne?
Şeftali.
Şeftali.
Bu ne?
He, limon.
Limon.
Limon. Bakın açıyorum.
Açtın mı?
Ay, dökülüyor da az kaldı.
Heh. Döküldü mü?
Evet dökülmedi hiçbir şey.
Neyliydi bu? Ejder meyveli.
Aa çok güzel. Ejderha ve bu.
Ejder meyveli. Ejder meyvesini çok merak etti.
Bunun adını bilmiyorum. Hı hı.
O yüzden içeceğini aldı. Zeynoş yere atma atma.
Ben böyle oturuyor anne.
Atma anneciğim jelibonlarını.
Daha oturacak yer ve gel oturacak yerde oturuyorum.
Hayır hayır o şu anda triplerde. Sen de jelibon mu aldın? Hadi marshmallow almış Zeynoş da. Hadi gel gidelim. Zeynoş azıcık hamburgerden ısır anneciğim.
Ha. Aa.
Hadi yavrum.
Aa.
Ama hep şey yiyorsun patates yiyorsun.
Bana ver bana. Bana ver.
Hmm.
Bana ver.
Bak Yusuf Arda ne güzel yiyor. Alıyor onu.
Vallahi doymak anne güzeldir ha. Akşama kadar hiç acıkmıyorum. Zaten akşam geceye kadar acıkmam.
Tamam hadi ye. Yusuf Arda pizzasını da yedi. Bak hamburgerini de yiyor. Zeynoş ile Yusuf'a Magnum götürüyorum. Bakalım hangisini seçecekler. Bademli var, beyaz var, bir de klasik var.
Paşa. Paşa.
Yusuf bırak o paşayı yerine.
Bak Magnum.
Seçin bakalım. Magnum beyaz var, badem var, bir de klasik var.
Beyaz.
Yusuf Arda <laughs> beyaz seçti. Zeynoş sen hangisini aldın? Badem mi aldın? E bu da paşanın olsun.
Bak.
Al paşa.
Al paşa.
Paşacığım al bu da senin olsun tatlım.
Hani
Zeynoş ile Yusuf'a abur cubur götürüyorum ve de içecek. Aa, paşa da ötüyormuş. Paşa ister misin? Paşa da istiyor ya. Zeynoş hangisini istersin?
çikolata.
E bence sen yeme onu ya. Bak paşa istiyor. Paşa'ya verelim olmaz mı?
Ya hayır.
<laughs> Peki hadi bakalım. Zeynoş'a çikolata verdik. Yusuf Arda'ya da ne kaldı? Meyveli soda kaldı. Yusuf Arda meyveli soda kaldı sana anneciğim. Öf uyuyor musun?
Ah, benim en sevdiğim geldi.
Zeynoş, Yusuf. Bakın burada iki tane kolalı jelibon, bir tane de köy cipsi var. Hadi seçin bakalım hangisini istiyorsunuz?
Köy cipsi ve bu. Zeynep.
Hayır birer tane ya.
Anne Zeynep kendi payını yemişti.
Zeynoş sana bir jelibon kaldı sadece.
Ya.
Anneciğim ne yapayım sen yemiştin ya o yüzden.
Hayır anne.
Ama Zeynoş bak bak dondurmacı amca geldi. Dondurmacı amca dondurmaları. Yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Al bak.
Dondurmacı amca dondurmalarından aldık köyde. Abiye de götürelim mi?
Hayır. Hı hı.
Hadi abiye de verelim. Yusuf'a da götürelim arkadaşlar. Yusuf da dondurmacı amcanın dondurmalarından yesin. Yusuf! Yusuf bayıldın mı? Kalk kalk hadi.
<laughs> Yere kileniyordu.
Kalk kalk dondurmacı amca geldi.
Anne sen dondurmacı amca mı aldın ya?
Evet bak dondurmacı amcanın dondurmaları. Bir tane alacaksın anneciğim.
Aa, bir bakalım. Bu daha donmuş.
Nerede?
Bak anne.
Kedi mi?
Bunu da alttan dökülenleri yiyor.
Aa, kediye mi cips atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hı hı, arada sıra ona da atıyorum.
Ay bak bir tane daha kedi oradaymış. Siyah beyaz.
Nerede?
Bak orada duvarın üstünde. Bir tane.
Ona da ona da atayım dur.
Bu da sarı. O yemez cips anneciğim atma atma. Onlar cips yemez.
Anne yiyor bak.
Onlar cips yemez Yusuf Arda.
Hı hı.